Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kazıyoruz. Evet, en yakın arkadaşımızla birlikte iki tane cesedi gömmek için görevlendirildik. Başımıza neler geleceğini ben de bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Bir araba. Arabada muhtemelen biz varız. Mezarlığa geldik. Yanımızda iki tane ceset var. Pis bir iş yapıyoruz büyük ihtimalle. Sonuçta gizli gizli gelip iki tane ceset gömeceğiz. Orada bir adam var. Oyun niye durdu? Ben durdurmadım lan oyunu. Burada bir tane bir şey var. Ne lan bu? Gül. Gül var. Biz niye bu mezarlığın başında kalktık? Komzija sevgili komşum diyor. Neyse, galiba şu arabadan gelen bizim arkadaşımız. Ona yardım edeceğiz. Aç kapıyı Veysel Efendi. Ne oldu lan? Çıksana oğlum arabadan. Ha, mezarlıktan bizi aldı. Nereye gidiyoruz?
To an old farmhouse.
Eski bir çiftliğe. Orada yapacak işlerimiz var. Ne tür bir iş?
Look, don't judge me for this.
Seslendirmeler biraz garip. Bak, beni bunun için yargılama. O iki adamı hatırlıyor musun? Üzerinden geçip çiğnediğimiz adamlar mı? Ee, birisi Çekoslovakyalıymış, birisi galiba Yugoslavmış.
Yeah, those two. I've been visiting them in my...
Evet, o ikisi. Rüyalarımda onları görüp duruyorum. Galiba lanetlendim. E o zaman neden çiftliğe gidiyoruz ki?
We need to dig them up and burn them.
Onları gömüp yakmamız gerekiyor. Yakıp gömünce sanki rüyana girmeyecek mi? Bizim adam şaşırdı.
You heard me. I read it in some book a few days.
Duydun beni.
It's the only way.
Birkaç gün önce bir kitap okudum. Tek yolu bu. Senin neyin var dostum?
You've got to help. Just ask the guy for permission to dig on his property.
Bana yardım etmek zorundasın. Sadece o adamdan kazmak için izin iste. Tamam tamam ama eğer duyarlarsa buna zorlandığımı söylerim. Ben tamamen masumum.
You have my word.
Tamam dedi. Johnny söz verdi. Şimdi biz adama gideceğiz. Buraya ceset gömebilir miyiz amca diyeceğiz. Ne alaka bilmiyorum. Yani adam izin vermez tabii. Ceset olduğunu <laughs> söylemeyiz herhalde. Johnny arabadan inmiyor bak. İnmiş lan. Bekliyor. Ne, neden sen sormuyorsun ki? Burada ne yazıyormuş? Privatno galiba özel mülk falan filan bir şeyler yazıyor. Geçmeyin diyor. Biz giriyoruz yine de. Ketçap siparişi sonunda geldi. Ketçap siparişi mi? Adam içeride bir müzik çalıyor. Kapıyı çaldık. Müzik sesi kesilmedi. Aç lan kapıyı. Oğlum adam yok işte, gel gömek. Aa, adam buradaymış. Merhaba abi.
How can I help you?
Sana nasıl yardımcı olabilirim? Ben ve arkadaşım birlikte arazinde bir şeyler kazmak için buraya geldik ve izne ihtiyacımız var. My partner demiş burada. Partner derken ikisi sevgili mi tam onu çözemedim. Biz kadın mıyız yoksa Johnny ile sevgili miyiz bilmiyorum.
Who are you?
Sen kimsin lan? Biz hükümetten geliyoruz, yok artık.
Buraya bir şeyler gömmemiz gerekiyor.
Government? Get off my property.
Hükümet mi? Mülkümden çıkın. Adam haklı oğlum. Bundan daha fazla saçmalayamazdın herhalde. Sana zaten antik bir şehir veya benzeri bir şey aradığımızı söylemiştim. Neden umurunda olsun ki? Oğlum ben anlamadım. Sanki bize hiçbir şey anlatmadı bunlar. Antik şehir falan nereden çıktı?
Just go away.
Defol git lan diyor. Bana sadece şu lanet izni ver ki daha sonra bizi dava edemeyesin ve ben de senin bacaklarını kırmak zorunda kalmayayım.
All right, do whatever you want.
Tamam, istediğini yap ama şu iki çantayı oraya taşıyabilir misin? Bu benim için çok önemli. Ya hangi çanta? Tamam, ben iyi bir insanım sonuçta. Aynen. Şimdi çantalar. Heh. Bunlar kömür galiba. Kömürleri nereye taşıyoruz? Nereye taşıyacağım lan bunları? Ağır bir şey ya bunlar. Nereye taşıyacağımı da söyleseydin ya. Of. Buraya getiriyormuşuz. Oğlum torbalar çok ağır lan. Oğlum bütün gün böyle geçer mi? Kalk bir şeyler yap. Ne var lan? Gel işte. Gel sür arabayı. Oğlum bizim bu adam çok salak ha. İlla biz içine bineceğiz yani öyle sürecek. Bir barikatla geldik. Barikat yoktu. Oğlum kaldırsana şunu, ne yapacağız anlamadım. Dur yine. Yok arkadaş. Ben bu indie korku oyunlarını yine anlamıyorum. Şurada bir şey var. Ya şunun eksik olduğunu nasıl anlayacaktım ki? Bir tane daha varmış eksik. Dur. Onu da bulalım. Nerede ya? Nerede? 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 Görüyor musun lan? Sen de inip baksan keşke bir tane. Yok oğlum. Dişli yok. Hem zaten bunu kim sökecek ki ya? Hah şuradaymış. Bunun sökülmesi çok saçma. Johnny bizi mi gömeceksin oğlum? Anlamadım ki ben bunu. Ne yapıyoruz biz? Onları nereye gömdüğümüzü hatırlıyor musun? Gömdük mü çoktan?
I'm pretty sure I'll park at the crossroads.
Eminim kavşağa park ederim diyor. Anlamadım. Biz önce adamları gömmüşüz, sonra tekrar çıkarıp tekrar gömüp yakacak mıyız?
You'll go straight down the road.
Yola doğru devam et. Orada isimsiz bir mezar olacak.
I'll dig up the other guy.
Diğer adamı çıkaracağım, arabada buluşuruz.
Don't make too much noise. When you're finished, put their remains in your bag.
Çok fazla ses yapma.
Take care.
İşini bitirdiğin zaman onların kalıntılarını çantana koy. Kalıntılarını çantana koy mu? Oğlum anlamadım gerçekten. İğrenç bir şey yapacağız herhalde. Adam kavşağa park ederim demişti. Burası kavşak herhalde. Bakayım. Aynen şöyle bir yol gidiyor. Biz şöyle düz ilerleyeceğiz herhalde. İsimsiz mezar olacakmış.
Heh, burası. Oğlum yanlış bir şey yapacağız ya. Lanet manet falan çıkacak. Eski bir lahit çıkacak şimdi. Tamam, aldık bunu. Adam zaten kemikleri kalmış oğlum. Ne zaman gömdünüz bunu siz? Ne yapacaktım ben bunu ya? Unuttum onu. Arabaya gidelim. Lan yine geyik çıktı. Es geçenki oyunda da geyik çıkmıştı. Dolomitilerde yürüdüğümüz oyunda da geyik çıkmıştı karşımıza. Ne yapacaktım lan ben bu cesedi? Bir daha söyle bakayım. Oldu mu? Çalma lan şunu. Lan ne oldu, bizim adam da ölmüş. Vallahi ben bir şey yapmadım ha. O ev sahibi mi bir şey yaptı? Zaten iki tane şüpheli var. Bir ev sahibi, bir de geyik. Lan biz nereye geldik? Allah. Yine satanist bir örgüte denk geldik ya. Ben başaramadım. Sen başarısız olmak zorunda değilsin. Birisi bir not bırakmış. Buradan kaç git diyor. Bu ne oğlum? E kilitliyiz. Anahtar. Koltuk yok. Oğlum bari biraz ipucu verseydin lan. Ha, anahtar. Al işte ev sahibi. Bir tane daha olması lazım anahtar. Şurada. Oğlum bu anahtarlar gerçekten burada mıydı? Yeni mi geliyor? Ben anlamadım ki. Kaçıyorum. Kaçtım. E Johnny de yaşıyor. Hani öldüydü bu adam? Siz ikiniz. Oğlum tam dabbe filmi gibi oldu lan bu.
All right, man.
Al işte. Al işte bizi gömdüler al. Dabbe izlemiş bunu yapan adam. Book Dobrich. Bence güzel bir oyundu. Kesinlikle diğer korku oyunlarından farklıydı. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.